Minfei ile Uzakdoğu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda dakgalbi tarifini sizlerle paylaşacağım. Aslında daha önce paylaşmıştım ama o genelde bol sebzeli olan ve ev usulü olandı. Bu sefer restoranlarda sıkça yapılan şekilde olanı paylaşacağım. Dakgalbi için malzemelerimiz 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı soya sosu ve 1 yemek kaşığı susam yağı karışımı, 1 yemek kaşığı acı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 yemek kaşığı kıyılmış sarımsak, rendelenmiş kaşar peyniri, 1 bardak süt, 500 gram tavuk göğsü, lahana, yarım havuç, 1 orta boy soğan, 4-5 adet yeşil soğan, çok az sıvı yağ ve 1,5 yemek kaşığı gochujang. Öncelikle tavuğu kuşbaşı şeklinde ama birazcık daha iri olacak şekilde doğrayalım. Doğradığımız tavuğu derin bir kap içerisinde alıp üzerine bir bardak süt ilave edelim ve üzerine örtüp yarım saat buzdolabında bekletelim. Sütte bekletme sebebimiz tavuğun kötü kokusunun gitmesi ve etin daha yumuşak olması için. Daha sonra lahanaları ince ince doğrayalım. Lahana için bir ölçü vermedim, miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Havucu da göstermiş olduğum gibi ince ince doğrayalım. Soğanı da yarım ay şeklinde doğrayalım. Ve son olarak yeşil soğanı da ince doğrayıp sebze doğrama işlemini bitirip sos hazırlamaya geçelim. Sos için bir kase gochujang yani Kore biber salçasını, kıyılmış sarımsağı, şekeri, susam yağı ve soya sosunu, acı biberi, karabiberi döküp iyice karıştıralım.
Hazırladığımız sosu yarım saat sütte beklettiğimiz tavuğu süzerek onun üstüne döküp tavuğu sosa iyice bulayalım. Sosa buladığımız tavuğun üzerine doğradığımız sebzelerden havuç ve soğanı da ekleyip iyice karıştıralım ve yine üzerine örtüp en az 15-20 dakika kadar marinelenmesi için buzdolabında bekletelim. Tavayı ocağa alalım ve ocağı yüksek ateşte ayarlayıp tavaya biraz yağ döküp kızmasını bekleyelim. Eğer demir döküm ya da gerçek granit bir tava kullanacaksanız tavaya sadece 1 yemek kaşığı yağ dökmeniz yeterli olur. Tava iyice ısındıktan sonra marinelenen tavuğu tavaya dökelim ve yayalım. Tavuk iyice pişene kadar arada karıştırarak pişirelim. Pişme süresi 15-20 dakika kadar sürüyor ama bu süre kullanacağınız ocağa göre kısalıp artabilir.
Yemek pişerken doğradığımız lahanaları da yemeğin içine ekleyip karıştıralım. Lahanaları sonradan eklememizin sebebi biraz diri kalmaları için. Eğer başına atmış olsaydık iyice erir, tam tadını vermezdi. Daha sonra rendelediğimiz kaşarları da yemeğin kenarlarına doğru serpiştirelim. Dakgalbi yeme şekli genelde sofra ortasında ocak ve ocağın üstünde döküm bir tava içerisinde pişirip o şekilde tabaklara alınması. Yani burada kaşarları serpiştirdikten sonra yemek tamamlanmış ve pişmiş olduğundan tavadan alınarak hemen yenilebilir. Eğer isterseniz yemek içerisine susam taneleri de ekleyebilirsiniz. Ben tabakta servis yapacağım için kaşarla beraber tüm yemeği karıştırdım. Ve karıştırdıktan sonra birkaç dakika daha pişirdim. Yemek biraz suyunu bırakınca ocağın altını kapatıp servis tabağına alıp süsledim. Deneyeceklerinize şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Denedikten sonra benimle de paylaşmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.